Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile Lite'da yeni bir seri oynayacağız arkadaşlar. Yanımda yeni arkadaşım Emre var ve oyuna başlıyorum. Arkadaşım çıktı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, tek başıma oynayacağım herhalde. Neyse oyuna başlayalım biz. Bu arada P U B G Mobile Lite yeni güncellendi galiba. Evet. Kanala like atmayı unutmayın. Yani like fazla gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Arkadaşlarımı trolleyeceğim arkadaşlar bu seride.
Erkek değil.
Ee, şimdi birazdan trolle başlayacağım.
Arkadaşlar.
Dur şu bir numarayı kapatalım. O Türk değil. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Arkadaşlar galiba bunlar Türk değil. Türkçe konuşmuyorlar çünkü. Onun için yapmayacağım. Normal oyun. Burada arkadaşlar altmış kişi bir oyuna başlıyor. Yeni Lite güncellemesi geldi. Arkadaşlarınla oynayabilirsin. Yani bu sıkıntı değil. Yani bence güzel bir seri. Tavsiye ederim. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Böyle seri çok like gelirse, mesela çok isterseniz yorumlarda yazın. Ee, troll videosu gelecek. Troll videosu. Şu an Türkçe konuşmuyorlar. Onun için. Alanı bize vermedi ya. Neyse çatışma var.
Burayı almışlar galiba. Ayak sesi geliyor. Ayak sesi geliyor arkadaşlar. Uuu, U M P. Severim. Girdiğine pişman olacak. Yine de vurdum. Oo, pompalı. Severim. Burada arkadaşlar da kanalımız çok küçük. Ee, abonemiz de çok az. Yani like fazla gelmez diyorum. Ama yine de biz büyüyeceğiz. Aile olacağız. yüz bin like, yüz bin e, abone falan gelir. Devam edeceğiz yani. YouTube'a devam. Koronavirüse karşı evde kal. Bunları kapatalım ya. Biz kendimiz konuşalım. Evet. Ee, P U B G Mobile Lite yeni geldi biliyorsunuz. Bunun için e, karantina altındayız. Evde kal. Evde hayat var. Onun için karantina altındaysanız yani altmış beş yaş üstü zaten sokak yasak olundu. Biliyorsunuz bunu. Haberlerde gösteriyorlar. Ee, yani bu kadar arkadaşlar. Yani evde canı sıkılıyorsa ya, yarın zaten pazartesi saat dokuzda başlayacak olan e, E B A, T R T E B A T V çıkacak. Onlardan ders alacağız. Onlar gibi yani arkadaşlar. Yani bence güzel olur. Arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu seri like çok gelirse sizinle beraber oynayacağım. Yani P U B G Mobile Lite bir tane takipçim var. Onunla beraber oynayacağım. Yani dört kişilik bir grup olursak daha iyi olur. Alan nerede ya? Drop'u da bize atmadı gitti. Araba da yok. Yani Yani arkadaşlar evde karantina altındayız. Telefonla çok oynamamız oynamamamız lazım. Bilgisayarlarla. Yani biraz kitap okumalıyız. Derslerimizi geliştirmeliyiz. Bunun için bir şeyler yapmalıyız yani arkadaşlar. Böyle boş boş oturmadan ne anlayacağız? Değil mi? School'a gidiyorum. Şurada birisi yatıyor. Hı, şurada. Aha. Aha yattı. Hadi bayıl. Bayılmadı, gitti, canı azaldı ama bayılmadı. Bayılmadı ya. Nereden sıkıyorlar? Neyse ben onunla uğraşayım. Bayılsana ya. O bayıldı çok şükür. Ama bayılmadı. Şimdi bayıldı. Gidelim yanına. Bununla bayıldı. Şu an öldürüyoruz. Şunu gebertelim. Alanın içindeyiz. Güzel silah sıkar. Yani siz de yorumlara yazın hangi silahı daha çok seviyorsunuz. Şu an birisi bana saldırıyor alanın içinde. Gitti araba. Üç leşimiz var. Fena değil. Takım arkadaşımız öldü. Ben şu an of bir kişiyim. Tek kişi kaldım. Dikkat etmeliyim.
Dikiz ateş, ateşi açalım ya. Ayarlarına göre dikiz ateşi eşkinleştir. Of, sıkıştım burada. Ne? Of ya. Nasıl sıktı o? Nasıl sıktı? Hayretteyim. Hile olarak bildirek. Hile bildir. Arkadaşlar nasıl sıktı ya? Abo. Ben otobüsün arkasındayım, kendisi bana doğru ateş etti. Hiledir. Zıplaya zıplaya geliyordu. Of. Of arkadaşlar. İşte P U B G Mobile'de, Mobile Lite'da böyle sıkıntılar oluyor. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki serinin devamını gelmesi istiyorsanız like tuşunu bozalım. Like tuşunu bozalım yani. Acayip derecede bozalım. Şu an bağlantı kesilmeseydi tekrar oynayacaktım ama şans işte. Arkadaşlar serinin devamını istiyorsanız like olup abone, like atıp abone olup abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Takipçimler, takip, takipçilerle e, oynayacaksam da dilim dönmüyor ya. <laughs> Takipçilerle oynayacaksam da e, bana istek gönderebilirler. Gazi Yurt ismim. Evet bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın kesinlikle.